Hepinize sevgiler arkadaşlar. 16 Mayıs Cumartesi günündeyiz. Ay tüm gün Balık burcunda ilerliyor durumda. Yani daha fedakar, özverili hal ve tavırlar içerisinde olacağımız, Polyanna gibi mutluluk timsali olacağımız, konulara hep iyi yönünden bakmaya çalışacağımız bir süre zarfındayız. Hayal gücü ve yaratıcılığımız oldukça güçlü çalışır arkadaşlar. İçgüdülerimize de gene güvenmemiz gereken bir süreçteyiz. Manevi değerler, manevi huzur biraz daha öncelikli bir hal alacaktır. Çevremizdekilere yardımcı olmak, fedakar ve özverili hareketlerde bulunmak, onların dertlerine derman olmaya çalışmak için kendimize paralıyor olacağımız bir süreçte oluruz arkadaşlar. Rüyalarımız çok manidar olabilir, çok değerli olabilir. Burada rüyaların içerdiği mesajları anlamaya çalışmak, ortaya çıkartmaya çalışmak belki size fayda sağlayabilir. Gölge yönleri olarak zorlandığımız konularda kurban psikolojisine bürünebiliriz. Hayal kırıklıkları yaşayabiliriz. Dönüp kendimizi suçlama eğilimi gösterebiliriz arkadaşlar. Akşam 21:30 sularında cumartesi günü Ay ile Neptün kavuşuyor. Manevi anlamda oldukça güzel bir süreç aslına bakarsanız. Hayal gücü ve yaratıcılık dediğim gibi daha etkin bir şekilde ortaya çıkabilir. Manevi anlamda huzuru bulmak, etrafımızdakilerle birlikte o huzuru paylaşmaya çalışmak bizi nispeten biraz daha mutlu kılacaktır diye düşünüyorum. Akşam 22 sularında ise Ay ile Venüs arasındaki stresli etkileşim kesinleşiyor. Burada ikili ilişkilerimizde bazı kafa karışıklıkları, bazı yanlış anlamalar, biraz böyle hani gerginlikler ortaya çıkabilir. Duygusal anlamda hayal kırıklıkları yaşanabilir. Burada ama karşılaştığımız mesele ve sorunun altında yatanı net bir şekilde görmeye çalışmamız doğru olacaktır. Yanlış anlaşılmalara oldukça açık ve müsait bir ortamın içerisinde olacağız çünkü. Cumartesi günü kısaca bu şekilde arkadaşlar. Umuyorum güzel bir hafta sonu olur. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.